Merhaba sevgili Başak Burçları. Şubat ayına şöyle bir rahatlayıp arkanıza yaslanarak devam ediyorsunuz. Hayatınızın önemli alanlarında gecikme ve engellere neden olan Mars ve Merkür retroları bitti. Şimdi iş hayatınıza ve de kazançlarınıza odaklanma vakti. yirmi bir Ocak Kova yeni ayında çalışma alanınız ve kazançlarınızda daha adil, dengeli davranmanın sorumluluğunu üstlenirken bireysel özgürlüğünüz ve haklarınıza da sahip çıktığınız bir başlangıç yapmıştınız. beş Şubat Aslan Dolunay'ında ise attığınız bu adımın sonuçlarını daha iç dünyanızda, hayat görüşlerinizde gerçekleşen bir değişim enerjisiyle hissedeceksiniz. Bu dönemde partner ve ortaklıklarınızla ilgili belirsiz bir durumun içinden geçmektesiniz. Bu nedenle dikkatiniz biraz dağınık olabilir, yanlış kararlar almaya eğilimli olabilirsiniz. Karar almak için beklemekte ve güvendiğiniz kişilerin danışmanlığına da başvurmakta fayda var. Bu enerjinin görünebilir etkisini dolunay öncesi ve de sonrası yaklaşık üç gün gibi düşünebilirsiniz. Ama merak etmeyin, Jüpiter Mayıs'a kadar size ortaklıklar alanında destekler sunmakta. Aynı zamanda bu dönem psikolojinizi anlamak için de e, oldukça verimli bir dönem. Yönetici gezegeniniz Merkür'ün on on bir Şubat'ta Plüton ile yapacağı kavuşum ise sizin yaratıcı olduğunuz alanda aşk, çocuklar veya hobilerinizle ilgili bir konuda zihinsel olarak güçlü bir odaklanma enerjisi işaret ediyor. Bu konularda yaratıcı enerjiniz oldukça güçlü ve derin bir şekilde ortaya çıkabilir. Yaratıcı çalışmalarınızda, hobilerinizde kullanmak için oldukça verimli. Aşk hayatınızda sözlerinizle karşınızdakini hipnotize etmişçesine etkinizi altına alabilirsiniz. Bu derin enerjinin olumsuz kullanımında ise karamsar, kuşkucu hissedebilir veya karşı tarafı baskılayan, manipüle eden bir dil kullanabilirsiniz. Sevgililer Günü haftasına bakarsak, Şubat ayı genel olarak romantik enerjiler içeriyor. on dört on altı Şubat tarihleri ise ekstra romantik, bir nevi büyüleyici bir an yaşayabileceğinizi işaret ediyor. İlişkiniz yoksa da tanışabilirsiniz. Başınız dönercesine toz pembe sislerin havada dolaştığı bir etki bu. Yalnız uyarmakta fayda var. O an için güzel ancak çok da tanımadığınız yeni bir ilişki içindeyseniz karşınızdaki kişiyi gözünüzde fazla büyütüyor, olumsuz yönlerini görmezden geliyor olabilirsiniz. Yeni ve önemli bir karar almaktan, kendinizden ödün verecek hamlelerde bulunmaktan kaçının. Sis dağıldığında gerçekler su yüzüne çıkacak, hayal kırıklığına uğramayın, anı yaşayın, güzel geçirin, çok da ciddileşmeyin.
Bu aynı zamanda kazançlarınızı artırabilecek ve hayata bakış açınızı geliştirecek bir ilişki veya ortaklık da getirebilir. Ve bu ortaklık yabancılarla ilgili olabilir. Medya ve tanınma anlamında da şanslısınız. Özellikle yirmi üç yirmi dört derece Güneş, Ay veya yükselen derecesi olan Başak Burçları bu ayakları yerden kesen enerjiden oldukça yoğun etkilenecek. on sekiz Şubat'ta ortaklıklardan gelecek teklifler olabilir. Nitekim yirmi Şubat'taki balık yeni ayı da sizin partner, evlilik, ortaklık evinizdeki bir başlama enerjisini işaret ediyor. Bu konu bazı ortaklı konular, maddi manevi paylaşımlar, borç ve krediler alanını da içeriyor. Yeni bir ortaklık, evlilik, işle ilgili bir sözleşme söz konusu olabilir. Başak'ın ilk derecelerinde bulunan güneş, ay veya yükselen dereceniz varsa bu etkiyi en çok siz hissedeceksiniz. Yine bu yeni ay dolunay enerjisini öncesi ve sonrası üç gün gibi düşünebilirsiniz. yirmi bir yirmi iki Şubat'ta ise kendinizi kariyer hedeflerinizde iletişimsel ve zihinsel anlamda daha aktif, yaratıcı, hatta biraz isyankar ve savaşçı hissedeceksiniz. Oldukça canlandırıcı, uyandırıcı bir etkiye sahip olduğu için eğer yazı, çizi, yazılım, kodlama gibi zeka, tasarım, yaratıcılık içeren bir iş yapıyorsanız bu enerjiyi mutlaka değerlendirin. Şimdiden başarılar diliyorum. Çok güzel bir Şubat ayı olsun.